Aa, hayatım eminim ki çok yorulmuşsundur. Senin için bayağı üzüldüm.
Evet hayatım, gerçekten çok yoruldum. Ne yapsak ki? Sınıfa mı geçsek artık yavaş yavaş? Müdüre baksana ama oradan bizi izliyor. Yanında yalakasıyla birlikte.
Ay yalakasına baksana, disiplin diyor hepsine.
Boş ver ya. Kafaya bak bizim müdürün. Anca büyütüyor. Hadi gidelim.
Yemeği herhalde karnı değil beynine gidiyor.
Galiba. <laughs>
<laughs> Evet gençler, hepinize günaydın. Bugünkü konumuz fizik kuralları. Fizik kuralları deyince aklınıza ilk ne geliyor? Cem, Cem, uyan. Cem, Cem hoca bir ders anlatıyor. Fizik kuralları diyor.
Ha, efendim. Efendim hayatım. Ne kuralları?
Fizik, fizik.
Kimin fiziği? Ha, senin fiziğin çok güzel gerçekten. Bayılıyorum senin fiziğine. Bu okuldaki en güzel fizik senin güzel hayatım.
Ya Cem, ondan mı bahsediyorum ben? Ders olarak diyorum.
Ha? Ders mi? Hangi ders? Kimin dersi?
Fizik hocasının.
Hayatım biz derste miydik ya? Uf,
Ya tabii ya, 5 dakika önce geldik.
ya ben uyuyakalmışım hayatım dedim ya, gece hiç uyuyamayınca uykum geldi. Yok yok, böyle olmayacak hayatım. Yoksa hoca beni dersten bırakacak. İyisi mi ben kafeye gidip birazcık yatayım. Orada uyurum en azından, sen gelene kadar notları da alırım senden. Hadi ben çıkıyorum. Hocam izninizle ben çıkıyorum.
Ne haklı benim dersimi bölüyorsun çok küçük dersinden.
Hemen çıkıyorum hocam, çıktım.
Hayatım, yoksa hala uyuyor musun?
Yok yok hayatım, uyandım. Yarım saat falan dinlendikten sonra kendime geldim.
Ha, ha anladım hayatım.
İyiyim şimdi.
Ya ben şey diyeceğim, biliyorsun dersler bitti. Yani bu ders de boş. Yani gitsek bir şeyler yapsak olur mu bugün? Canım çok sıkılıyor. Uzun zamandır da bir şeyler yapmıyoruz birlikte.
Tuana, biliyorum sıkılıyorsun. Benimle vakit geçirmeyi de çok istiyorsun ama benim durumumu da biliyorsun. Babam hasta, çalışamıyor. Annem zaten ev hanımıydı. Babamın borçlarını ödemek için benim kafede çalışmam gerekiyor. Okuldan çıkınca koştur koştur oraya gidiyorum. Yani özür dilerim ama gitmem lazım.
Anladım hayatım. Neyse sorun yok. Ben eve gidiyorum. Hadi sana bol şanslar.
Teşekkür ederim hayatım. Konuşuruz yine. Dikkat et kendine.
Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Ah hayatım, ben de bugün kızlarla alışveriş yaptım. Çok yoruldum. Kuaföre gittik. Manikürdü, pedikürdü, saç bakımı, cilt bakımı derken akşamın nasıl olduğunu bilemedim. Sen ne yaptın? Bugün akşam, dün akşam pardon, şey var demiştin. Japonlarla bir toplantım var demiştin. Ne oldu sonuç? Ya hayatım hiç sorma. Aslında o konuda çok moralim bozuk.
Neden hayatım, ne oldu ki? Ya hayatım, Japonlarla maalesef toplantıda proje için anlaşamadık. Projeye o kadar çok para harcamıştım ki hem de o kadar çok ki anlatamam sana. O yüzden Japonlar bizi yarı yolda bıraktı. Bu yüzden de biraz sıkıntıya gireceğiz ilerleyen dönemlerde. Ya hayatım, ben sana o kadar çok güveniyorum ki bence sen bu işin üstesinden de gelebilirsin. Aman Japonlar da bizi kaybetti. Onlar utansınlar. Hem onlar kaybetti, biz hiçbir şey kaybetmedik ki. Yani hayatım pek öyle denilmez açıkçası. Yani biz kaybettik. Yani projeyi eğer beraber yürütseydik çok şey kazanacaktık ama kısmet değilmiş. Ya olsun hayatım ya, ama Japonlara mı kaldık? Biz de başkalarıyla anlaşma yaparız. Yok hayatım, bu öyle bir proje değil. Onlarla yapmamız gerekiyordu. Proje elimizde patladı anlayacağım. Anladım hayatım. Aman boş ver. Japonlarla da olmayı versin. Ne yapalım yani? Aa, bu arada bizim kız nerede kaldı ya? Ya hanım, bu arada ben sana başka bir şey daha söyleyeceğim. Eğer bu proje olmazsa, ne olacak ki olmazsa? Bu projeyle ilgili sıkıntı yaşarsak başka ortaklar almamız gerekiyor şirkete. Yoksa aksi takdirde ciddi sarsılırım. Ya hayatım sen ne ortaklar alırsın, boş ver, takma kafana. Ben diyorum ki Tuana nerede kaldı? Hayatım daha erken gelir nasıl olsa. Ya olsun ya, ben kızımı özledim. Herhalde geldim. Aa, zil mi? Hah, geldi. Kapıya vuruyor, geldi. Geldim Tuana'm. Dilan sen bakma, ben bakarım kapıya. Tamam efendim. Hah, ay Tuana tatlım. Nerede kaldın benim güzel meleğim?
Anne her zamanki aynı saatte geldin. Neden böyle şey oldun ki? Geç gelmişim gibi tepki verdin.
Olsun, ben her zaman kızımı yanımda istiyorum. Benim hakkım değil mi? Ben anne değil miyim? Her zaman kızımı yanımda isteyemez miyim?
Tabii ki anne, sen de haklısın yani. Neyse ben çok yoruldum. Yemek hazır mı bu arada? Birazcık da acıktım açıkçası.
Hemen Dilan ablana söylüyorum, masayı hazırlasın. Sana seslendiğimde gelirsin. Hemen 10 dakikaya hazır sayılır anneciğim.
Tamam, ben o zaman odama çıkıyorum.
Aynen, sen hazırlan, üzerini değiştir. O zamana kadar masayı hazırlatırım ben.
Gel bakalım küçük yavrum. Sen şurada bekle. Ben de üzerimi değiştireyim. Üstüne giyeceğim ben ya. Aslında bugün yürüyüşe çıkmak istiyorum. O yüzden daha güzel bir şeyler giyineyim. Yemekten sonra çıkarım. Şu güzelmiş. Evet evet. Hadi bakalım. Aa, annem çağırıyor herhalde.
Tuana, Tuana, hadi yemek hazır papatyam.
Tamam anne, geliyorum. Yemek çok güzel olmuş anneciğim.
Evet anneciğim, Dilan ablan senin sevdiğin yemekten yaptı. Et yapayım bugün dedi. Ben de dedim Tuana çok sever, kesinlikle yapmalısın.
İyi yapmış, iyi yapmış. Neyse ben bugün yemeğimi de bitirdim. Ben bugün birazcık yürüyüşe çıkacağım. Hepinize iyi günler.
Aa, yürüyüşe mi?
Evet.
Kuzum ne yürüyüşü? Beraber oturuyorduk, ne güzel sohbet ederdik.
Ya baba yani yürüyüşe çıkmak benim hoşuma gidiyor açıkçası.
Yani kuzum ne bileyim kendin bilirsin ama ben de biraz sohbet ederdik diye düşündüm. Peki o zaman hadi git gel.
Tamamdır. Hadi bay bay. Ay, sabah olmuş da benim alarmım niye çalmadı ya? Aa, herhalde kurmadım alarmı. Neyse bir an önce okula gideyim de Cem beni bekliyordur. Bugün de sonra giyineyim. Böyle daha güzel oldu, evet evet. Şimdi bugün bir de kodlama dersi vardı. Bilgisayarımı götüreyim en iyisi. Evet, çantamı da hazırladım. Artık çıkabilirim.
Aa, Tuana hazırlanmışsın. Ben de yukarı geliyordum seni uyandırmaya. Hadi gel kahvaltı yapalım.
Yok anneciğim, ben bugün kahvaltı yapmayacağım.
Aa,
Okulda arkadaşlarımla kafeteryada bir şeyler atıştırırım.
aa Tuana orada hiç sağlıklı şeyler yemiyorsun tatlım. Bak Dilan ablan senin için ne güzel kahvaltı hazırladı bebeğim.
Anne sandviç yiyorum işte, ne güzel şey.
Dilan, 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 Dilan ne güzel şeyler hazırladı ya. Neyse tamam. Tuanacığım görüşürüz. Dikkat et bebeğim kendine.
Tamam anneciğim, hadi görüşürüz, öptüm.
Sağlıksız şeyler yeme lütfen. Güzel şeyler ye.
Tamam anne. Hayatım yine ben, yine ben, yine ben geldim.
Hoş geldin hayatım. Ben de seni bekliyordum. Ne yapalım? Kahvaltı yapalım mı eğer bir şeyler yemediysen?
Aa, olur hayatım. Kahvaltıda sana bir şeyler danışmak istiyorum.
Tamam, geçelim kafeteryaya. Baksana koca kafalı müdür yine bize bakıyor.
<laughs> Haklısın, hadi gel geçelim.
Hayatım sen bana bir şey bahsetmekten konuşuyordun. Hayırdır ne oldu? Bir şey mi söyleyecektin bana?
Hayatım şimdi biliyorsun mezuniyet törenimiz yaklaşıyor.
Evet.
Ben de seni ailemle tanıştırmak istiyorum.
Ailen mi?
Evet, çünkü mezuniyette seninle el ele olmak istiyorum. Uzakta olmak istemiyorum.
Ailen mi? Tekrar soruyorum. Ailemle tanıştırmak mı istiyorum dedin. Tuana ne kadar rahat konuşabiliyorsun.
Evet, ailemle tanıştırmak istiyorum. Biliyorum ki onlar da benim bu kararıma anlayış gösterecektir.
Yalnız ben kendimi hiç hazır hissetmiyorum Tuana. Ben nasıl çıkarım senin ailenin karşısına? Çok utanırım.
<laughs> Merak etme. Annem ve babam asla sana bir şey yapmaz ve kötü bir şey de söylemez. Seni kovmazlar.
Ya ona çok eminim. Senin gibi tatlı mı tatlı, şirin mi şirin, anlayışlı mı anlayışlı bir kız çocuğu yetiştirmişler. Ondan yana hiç şüphem yok ama bilmiyorum ben daha hazır hissetmiyorum kendimi. Hem malum iş konusu da var. Şimdi baban bana ne iş yapıyorsun derse ben ne diyeceğim?
Merak etme, babam öyle şeylere takılmaz. Rahat ol.
Öyle diyorsan sen peki o zaman tanışalım o zaman. Ne zaman uygunsanız gelirim ben.
Hem zaten yaklaşık bir yıldır beraberiz. Ben bugün ailemle konuşurum, tamam mı Cem? Seni de çağırırım en yakın zamanda.
Peki canım, sen nasıl uygun görürsen öyle olsun o zaman. Ay çok heyecanlandım birden ya.
<laughs> Neyse derse geç kalıyoruz. Hadi sandviçleri bitirelim de derse gidelim.
Hadi o zaman gidelim. Aa, bak bak Tuana, burada ne var?
Ne?
Bak bizim müdürün oyuncağını yapmışlar.
<laughs> Ay ben bunu alacağım ya. Sen...
Boş ver ya, ne yapacaksın onu alıp da? Ben sana başka bir şey alırım. Gel hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim.
Öf, yine çok yedik ya. Çok kaçırdık yemeği. Yemekler yine harikaydı. Dilan'ın sayesinde öyle güzel yemekler yiyoruz ki yakında 200 kilo olacağız bu gidişle. Ay hayatım vallahi ben formuma dikkat ediyorum. Dilan'a söylüyorum, bana diyorum vejetaryen yemekler yap diyorum. Veya protein değeri yüksek yemekler yap diyorum. O tam bana göre sağlıklı yemekler yapıyor. Sen de gidiyorsun nerede ağır yemekler var onları istiyorsun. Dilan da ne yapsın, yapıyor. Yani birazcık bu seçim meselesi tatlım. Neyse neyse yemek konusunu boş verin, ben size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir değişiklik fark ettiniz mi?
Hayır anne, saçını falan mı boyattın?
Hayır, onu dün yapmıştım. Kızlarla kuaföre gitmiştik. O değil, o değil. Onu geçin. Başka bir şey.
Ayakkabı falan mı aldın?
Hayır kızlar, onu da değil, ayakkabı da değil. İyi düşünün ya, bir bakın şöyle. Ay inanmıyorum. İkiniz de görmüyor musunuz kocaman şeyi?
Yeni allık mı aldın?
Ya öf tamam, 1, 2, 3 söylüyorum. Paris'ten aldığım takım elbiseyi giyindim, gördünüz mü? Hatırlıyor musunuz? Paris gezisine gittiğimizde almıştım bu kıyafeti. Bayılmıştık hepimiz. Tabii üzerinden bayağı zaman geçti. Çok kıyafet olunca bir türlü sıra gelmedi. Ama bugün kısmetmiş giyinmek. Çok tatlıymış. Ya ben bugüne kadar nasıl giymemişim bu kıyafeti anlamıyorum. Neyse, harika değil mi hayatım? Yani hayatım evet, ben çok anlamam kıyafet elbise işinden ama gayet güzelmiş, yakışmış yani. Benim karıma ne olsa yakışır.
Evet anne, sana yakışmış ama pek bu tarzları iyi değil. Ama sana çok yakışmış ve çok tatlıymış bu elbise.
Tuana ne dediğini anlamadım değil ama benim için bence gayet uygun bir kıyafet. Ha bu arada özel bir davete falan gidersen sana da verebilirim. İstediğin zaman giyinebilirsin.
Yok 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 yok, benim çok güzel kıyafetlerim, elbiselerim var. Gerek yok.
İyi aman tamam, vermiyorum. Kimseye vermiyorum. Bu arada Tuana sen eve giderken size bir şey konuşacağım. Çok önemli bir şey anlatacağım falan demiştin ama hala anlatmadın. Hayırdır, ne oldu kızım?
Nereden başlasam? Tamam, direkt söyleyeyim o zaman. Şimdi anne, nereden başlasam? Tamam, direkt söyleyeyim o zaman. Şimdi anne ve baba, benim çok iyi anlaştığım bir arkadaşım var. İsmi Cem ve yani sizinle uygun bir zamanda tanıştırmak istiyorum.
Cem mi? Arkadaş mı? Şimdi Tuana bu nasıl bir arkadaş kızım? Yani benim anladığım gibi bir arkadaş mı?
Baba, yani biraz öyle.
Yani Tuana bilmiyorum hiç beklemiyordum senden böyle bir şey. Hani daha önce de hiç söylemeyince şaşırdım açıkçası. Ama tabii tanışmak isterim. Benim kızım kimle konuşuyor, kimle oturuyor, kimle kalkıyor, kimlerle sohbet ediyor, kimlerle zaman geçiriyor tabii ki bilmek isterim. Gelsin tabii gelsin. Aa evet Tuana gelsin, tanışalım. Ailesi de gelebilir. Nasıl insanlar onları da görelim.
Yok anne, ilk etapta Cem tek başına gelsin, sonra ailesiyle de tanışırsınız.
E peki tatlım sen nasıl uygun görürsen bizim için nasıl önemli değil yani sen nasıl uygun görüyorsan öyle olsun bebeğim.
Neyse ben bugün fazla yoruldum. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Ha bu arada ne zaman gelebilir Cem?
Kızım onu annene sor ben ne diyeyim şimdi? Sonuçta evin kuralları annende. Şöyle yapalım. Dilan yarın izinli ama yarın çıkmasın izne. Ertesi gün iki gün arka arkaya izin veririm Dilan'a. Şöyle yapalım. Yarın gelsin tatlım. Söyle yarın gelsin.
Biraz erken oldu ama tamam ben arayayım hemen söyleyeyim. Ay nerede kaldı ki?
Kızım sakin ol bebeğim. Geliyordur, yoldadır. Malum trafik vardır. Evet kızım sakin ol. Geliyordur. Niye bu kadar heyecanlandın? Tuana abi sakin olur musun lütfen? Evimize ilk kez misafir gelmiyor ya.
Ya baba tamam da yani çok heyecanlandım. Cem de her gün gelmiyor. Bir ilk defa tanışıyorsunuz sonuçta.
Kızım olsun sonuçta yani ilk defa tanışıyoruz da sakin ol. Bak kalbine inecek birazdan. Gelir tanışırız, konuşuruz. Her şey yoluna girer. Merak etme sakin ol.
Zil çaldı, zil çaldı, geldi, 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 geldi.
Sen açma Dilan açar. Dilan açar sen açma.
Olmaz olmaz, ben açacağım, ben açacağım, olmaz.
Ah üf, kızım Dilan açardı. Niye bu kadar kendimizi belli ediyorsun ki? Dilan var evimizde sonuçta.
Anne.
Dilan tamam gelmene gerek yok tatlım. Biz açıyoruz kapıyı. Tamam hanımefendi.
Ah, hoş geldin Cem.
Aa, hoş bulduk Tuana. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim çocuğum. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim ve çok heyecanlıyım. Aa, bu çiçekler size. Aa, elimde kaldı. Aa, çok da kibarız. Tuana'nın bahsettiği kadar varmış. Ne kadar kibar bir çocuk. Hadi gelin arkamdan salona geçelim. Aa, Tuana eviniz ne kadar büyük. Ne kadar güzel bir eviniz var.
Yani normal bir ev ya ev.
Normal bir ev değil. Saray gibi eviniz var. Hii, hayatımda hiç böyle ev görmedim daha önce. Gerçekten eviniz harikaymış Tuana. Bayıldım evinize.
Ya annemler çağırıyor. Hadi gel gidelim biz.
Aha gidelim. Dilan Hanım bakar mısın canım? Geliyorum. Buyurun hanımefendi. Canım şu çiçekleri bir vazoya koyar mısın? Misafirimizin hediyesi. Hemen koyuyorum hanımefendi.
Cem, hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Evet oğlum. Evet oğlum, hoş geldin bu arada. Nasılsın? İyisin inşallah. Halin vaktin yerindedir. Teşekkür ederim beyefendi, amca. Ya ben çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. <laughs> Önemli değil, önemli değil genç adam. Nasıl istiyorsan öyle söyleyebilirsin. Nasıl rahat ediyorsan. Yani biz çok yaşlı insanlar değiliz tatlım. Bize ismimizle bile hitap edebilirsin. Yok artık o kadar da değil hanım. Olur mu öyle şey? Sonuçta kızımızın arkadaşı. İyi, bana diyebilirsin o zaman sadece. Benim ismim Zürriyet. Bana Zürriyet diyebilirsin. Yani bana Zürriyet diyebilirsin. Yok, ben size Zürriyet teyze diyeyim ya da Zürriyet abla diyeyim ama olmaz. İsminizle hitap edersem saygısızlık yapmış olurum. Eşimin ismini de istersen kendi söylesin. <laughs> Hanım gerçekten alemsin. Can, oğlum benim ismim Cemil. Aslında isimlerimiz de birbirine yakın. Seninki Cem, benimki Cemil. Aa, evet gerçekten ne kadar yakın birbirine. Cemil Bey amca gerçekten bu arada beni evinize aldığınız için, davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Olsun olsun, biz misafiri severiz. Anlat kendinden bahset biraz. Ne var ne yok? Ailen nasıllar? Ailem iyi, iyiler. Yani işte babam biraz rahatsız. <gasps> Neden baban rahatsız? Hasta mı? İşte aynen rahatsız biraz babam. Oğlum neyi var babanın? Hayırdır, geçmiş olsun, kötü bir şey. Ya biraz kötü bir hastalık atlatıyoruz açıkçası. O yüzden de biraz zor günler geçiriyoruz. Zor günler. Zor günler mi? Zor günler mi geçiriyorsunuz? Oğlum senin baban çalışmıyor mu? Yok amca, bu aralar ben çalışıyorum. Sen okula gitmiyor musun peki? Okula gidiyorum. Okuldan geri kalan zamanlarımda da bir kafeteryada çalışıyorum. Kafeteryada mı çalışıyorsun? Oğlum peki ailen çalışmıyor, sadece sen mi çalışıyorsun? Evet amca, bu aralar öyle mecburen. Anladım, anladım ben. Peki o zaman benim çok önemli bir toplantım var. Oraya gitmem gerekiyordu. Unutmuşum, şimdi hatırladım. Misafirimizi siz ağırlarsınız. Ben yanlış bir günde geldim galiba. Keşke daha uygun bir günde gelseydim. Yok yok, sen rahatsız olma. Ben gidiyorum. Siz misafirimizi yolcu edersiniz. Ama
Ama baba.
Tuana, seninle daha sonra konuşacağız. Bu konu burada kapanmadı.
Cem, bu arada çay, kahve herhangi bir şey içmek ister misin? Yok yok, ben daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Zaten yeterince rahatsız ettim. Ben kalkayım artık. Yani sen bilirsin peki. Dilan, yolcu eder misin misafirimizi?
Yok artık hani ne daha neler. Ben yolcu ederim Cem'e.
İyi peki, sen bilirsin. Çabuk gel, kapıda oyalanma.
Ya Cem kusura bakma yani böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim.
Yok yok, önemli değil hayatım. Olsun. Herhalde ben yanlış bir günde geldim. Sonra yine gelirim. Yine konuşuruz annenle babanla. Bugün belki onlar için doğru bir gün değildi. Biraz acele ettin galiba sen.
Ya olabilir. Neyse hadi görüşürüz. Annem çok oyalanma dedi.
Tamam, ben hemen gideyim. Dikkat et kendine. Hem sen üzme kendini ya, ne olacak ki? Yine konuşuruz. Ne olabilir ki zaten?
Evet hayatım. Hadi görüşürüz öptüm.
Hadi görüşürüz, ben de öptüm.
Anne inanamıyorum size. O benim misafirimdi. Babama inanamıyorum bile.
Tuana, beni kızdırma. Bak gerçekten misafirin yanında seslenmek istemedim. Baban zaten sinirinden kalktı gitti. Ben onu fark ettim. Kızım sen bizi kimlerle muhatap ediyorsun? Adamın işi yok. Kafeteryada çalışıyor. Babası hasta. Annesi çalışmıyor. Durumları yok. Ya sen bir bize bak, bir onlara bak. Sen bizi kimlerle muhatap ediyorsun? Tuana, bu konu burada kapanmadı. Baban gelince seninle konuşacak.
Ne diyorsunuz ya siz? Bunu nasıl yaparsınız?